Bu nasıl oldu? Benim köpeğim de vardı daha önce, köpeğim de vardı. Köpeğim şimdi eve getirdim. Köpek bakıyordum evde. Annem dedi ki köpek bakacağına dedi. Evde koyun kuzu bak dedi. Ya baktım annem de çünkü bildiği şeyden dolayı eskiden yaylacı olduğu için yani tamam dedi, bakarım dedim, bakarım dedim. Sonra işte aklıma geldi. Bir arkadaşım vardı benim şey yapan, çiftçilik yapan işte mal şeyciler ne diyorlar ona, malcılık mı diyorlar? Çiftçilik diyelim ben size de. Hani o ne yapayım, telefon açtım dedim kardeşim dedim bana dedim bir tane kuzu lazım. Annem illa bir kuzu istiyor dedim. O da dedi bakarız kardeşim dedi, Doğan kardeşim dedi. Ben dedim tamam bekliyorum, senden haber bekliyorum dedim. Aradan bir 3 gün falan geçti. Sonra telefon açtı bana dedi ki kardeşim bir tane koyun buldum sana, pardon kuzu buldum. Ama dedim küçük bir hani yaş olarak küçük yani 2 aylık falan dedi. Hani işte olur dedim. Zaten ikiz doğmuştu bu. İkiz doğduğu için annesi bir tanesine sahiplendiği için, bir tanesini sahiplendiği için erkek olanı bana verdi. Şey olanı, işte koç olanı bana verdi. Ben de o şekilde aşağı yukarı 1,5 aydan beri bakıyorum evimin içinde. Bezliyorum işte. Benimle beraber yatıyor, benimle beraber kalkıyor. İşte benimle beraber işte Giresun merkeze gezdiriyorum. Çocuklar, en çok çocuklar için işte hoşuma gidiyor. Çocuklar yani dediğim gibi yani ben eskiden yine bizim çocukluğumuz zamanında yine biz ufak tefek sağda solda merkeze görüyorduk ama şimdiki çocukların görme şansı çok az. Yani ben de aldım işte hem çocuklar sevinsin, çocuklar işte görsün, sevsinler diye işte Giresun'da bakıyorum evin içinde.
Kaç tane çocuk?
Hiç zor olmuyor. Besledikten sonra bunun zaten şeyi yok. Hani yani pis bir şey yok. Yani bezliyorsun. Öyle bir şey var. Yani şimdi bu kuzular sahiplenmeyi çok bildiği için artık ben öyle biliyorum. Hani bir 2-3 gün kaldıktan sonra zaten kendi kokunu yani kendi kokumu alıyor. Ondan sonra işte o şekilde geziyor peşimden. Yani benden başka birine gitmez, şey yapmaz, çağırsan gitmez. O şekilde. Ya insanların tepkisi çok güzel.
Çarşıdayız.
Hem de hoşuma gidiyor. Neden hoşuma gidiyor? Gerçekten sadece çocukların sevinmesi benim için yeter. O çocukların görüp de kuzu, kuzu, me, me demesi benim için yeter.
Peki ile karşılayan.
Yok, tepki olarak yok. Hep olumlu tepki var.
Hep oğlum.
Hep olumlu tepki var ama sadece şöyle bir şey var. Evde nasıl bakıyorsun? Yerlerde falan işte geziyoruz. Şu şekilde devam ediyoruz.
Şu an geziyorsunuz.
Hı hı.
Peki Doğan abi büyüyünce ne olacak? Nasıl olacak?
Büyüyünce koç olacak.
<laughs> Hala.
<laughs> Yok, evde bakamam canım. Belli bir şeyden sonra zaten kendine bakacak şekilde bakacak derken yana gidip gelip yani ben zaten 2 ay sonra 3 ay sonra köye çıkıyorum. Fındık zamanım oluyor. Tarla ekim, biçim, biçme işte onlar oluyor. Ondan dolayı Köye çıkıyorum, köyde kalıyorum, köyde bakacağım işte bir şekilde.
Peki
Komşularım bir şey demiyor. Niye demiyor? Çünkü sesi yok, şeyi yok. Hani bir ne diyeyim ben size, yani bir köpek gibi, hani kedi yine sessiz, köpek gibi değil. Mel, işte sadece bir m m m, başka bir şey yok. O da zaten evin içine birisi gelince, ses duyunca kesiyor sesini. Sadece caddeye çıkartıyorum işte. İşte geziyoruz bu şekilde, hani başka bir şey yok. Benim bir küçük bir tabağım var. Küçük tabağım, alüminyum bir tabağım var. Onun içine koyuyorum yemini. Ama çok şeyi seçiyor. İçinden mısır, sadece mısırı seçiyor. Ayağıyla beraber de şey yapıyor, karıştırıyor. Dökülüyor işte, bir şekilde geçiniyoruz bir şekilde.
sadece mısır mı yiyor?
Ya mısır da yok, şey de yiyor, maydanoz da yiyor. Hatta annemin yanındaydım ben bugün, az önce şeye gittik, postanenin oraya önüne gittik. Orada maydanozu buldu şeyin poşetin içinde. Orada yemeye başladım.
Orada yemeye başladı. Çok sağ ol.
Evet.
Doğan abi ismi nereden çıktı?
İsmi nereden çıktı? Dediğim gibi arkadaşım bana telefon açıp işte kuzun gel al kuzunu buldum dediği zaman benim yanımda bir arkadaşım vardı, çok sevdiğim. Nevzat. Ya biz Nevzat olarak, biz Nevzat derken yani adı Nevzat ama kimlikteki ismi Hikmet. Onunla beraber gittiğimizde arkadaşıma ben sordum, ismi ne olsun dedim. O dedi Hikmet olsun dedi. Düşündüm, baktım güzel bir isim. O arkadaşımın ismini koyduk işte, kimlikteki ismini.
Evet.
O şekilde adı Hikmet kaldı. Hala Hikmet. Değil mi Hikmet?
Kuzumuz da, koçumuz da diyelim daha doğrusu. Onunla beraber Giresun'da bir fenomen oldu. Şu anda caddede herkes Hikmet diye peşinden koşuyor. Sevmek için yarışıyor. Yani hava çok bozuktu kaç gündür. Millet işte kar yağışı durdu. Ne zaman çıkartacaksınız yani bizi görünce <laughs> diyor işte hava şartlarından. Bugün biraz havayı çıkarttık. Dolaştırıyoruz. Benim adım Nevzat, lakabım hallederim Nevzat ama kimlikte Hikmet olduğu için Doğan abiyle şey yaptık, ne olsun Hikmet Koç olduğu için bir Allah'ın bir hikmeti. <laughs> Yani <laughs>
<laughs> Hikmet abi valla şimdi Hikmet abi Hikmet deyince geliyormuş. Doğan abi öyle dedi bize.
geliyor geliyor.
Evet geliyor da ama buna gelmiyor.
Yok şimdi
<laughs> Gelmiyor musun?
Yok.
beraber yattığı için o olmadığı zaman geliyor da şimdi olduğu için kokusuna daha çok alışkın.
Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. <laughs> Kıskanıyorsun.
Gelmiyormuş.
Yok <laughs> şimdi o öyle olduğu için şimdi sahibi o. Şimdi abi kardeş olduğumuz için sıkıntı yok.
Evet.
Mesela o köpek de var Zara, o mesela o da <coughs> olmadığı zaman geliyor. Mesela şimdi Doğan abi varken benimle gelmez. Çünkü o bezliyor, o yediriyor. O tepki şöyle bir şey, çok mutlu oluyoruz. Mesela ben bizim köyün adı Aşağı Sığırlık. Yeni adı Gülpınar. Aşağı Sığırlık derken herkesin koyunu, keçisi, ineği, danası varmış. Sonradan Gülpınar'a çevirmişler. Mesela o zamanında ben çocukken herkesin evin kapısında 30-40 tane vardı. Koyunu, mesela kuzusu, ineği, danası yani <laughs> 30-40 tane işte mesela tavuğu, horozu şeyi vardı. Şu anda sadece caddede millet gördüğü zaman diyor ki abi her gün görelim, saat kaçta gelecek, saat kaçta gidecek, saat soruyor. Biz de işte öğlen namazını kıldıktan sonra <laughs> çıkacak, gezecek.
Ben Giresun esnaflarından Gazi Caddesi'nde Şaban Akın. Ama yalnız bu bize alıştı.
Alıştı mı?
Her çarşıya çıktığında direktmen bizim pastaneye yöneliyor. Arka sahibi de bizle arasındaki iletişimi güzel kurdu. Biz de çok sevdiğimiz bir hayvan. Ben kuzuyu çok severim. Yani hayvanların içinde en çok sevdiğim diyebilirim yani.
Böyle bir şey beklemiyordunuz o zaman.
Yok, beklemiyorduk tabii tabii. Ama bu bizle artık arkadaş oldu yani şu anda.
Ya.
Ben her zaman isterdim.
Evet.
Bu iletişim yani, bu sevgi, bu sıcaklığı her zaman isterdim yani. Bize denk düştü daha doğrusu.
Evet, ben de böyle dolaşıyor. Sevebilirsin, sıkıntı yok. Biraz büyüdü, biraz büyüsün, beslemeye başladı.
Hikmet'i <laughs> en son caddede gezerken karşılaştık. İsmini sordum. Sahibi sizsiniz sanırım. Evet. Hikmet olduğunu söyledi. Çok yakışıklı.
Peki.
Garip geldi ilk başta. Ama çok tatlı kendisi. Ama pas vermiyor nedense bize hiç.
Ya.